Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Renkli bir açılış yapıyorum bugün sizlere. Sonunda bu ayakkabımı sezonunu açtım. Ee, yani daha doğrusu hava güzel olduğu için artık bugün ilk kez giymek istedim. Bershka'dan almıştım hatırlarsanız. Gerçekten aşırı güzel bir ayakkabı. Her şeyle de uyacak tarzda spor şık kombinleri zaten çok seviyorum. Bu kazağımı Milla'dan almıştım. Eteğim de yani full kombin Milla'yım. Bu arada Maya kapıyı açmam için miyavlıyor. Bu odaya girmiyoruz normalde biliyorsunuz. Ee, o yüzden bir tık daha serin. Bunu buraya almak istemiyorum. Neyse şimdi biz hep beraber Burak, Burak'ın arkadaşı ben. Şöyle çevireyim. Kahvaltıya gidiyoruz. Aklımızda üç farklı mekan var. Bakalım hangisine gideceğiz. Saçlarımı ilk kez yıkadım. Bakın çok hızlı çıkacağım için çok bir şey yapamadım. Sadece tarayarak kuruttum. Tamam kızım, geliyorum. Bir yandan çıkayım da Maya miyavlıyor. Saçımı bir böyle tarayarak kuruttum ama rengini zaten görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Resmen benim oradan çıkmamı istiyor ya. Kapalı kapıları asla sevmiyor kediler gerçekten. O yüzden çıktığım anda gitti başka odaya. Yani aslında beni istemiyor. Lavaboda da öyle. Tuvalete falan girdiğimizde sürekli gelmek için miyavlıyor. Şimdi aşağıda beni bekliyorlar. İniyorum ve güzel bir gün bizi bekliyor. Herkese iyi seyirler. Tolga'ya geldim. Çantanı alıyorum aşkım. Günaydın yakışıklım.
Günaydın.
Bakalım senin kombinine de şöyle. Hmm. Ay bu kadar uyum çok yani. Olmaz bu kadar. Yeşil de mont almış yanına. Birimiz mavi, birimiz yeşil. Burak selam ver arkadaşlarıma. Nasılsın? İşte o nevresimin sahibi arkadaşlar. <laughs> Bulduk getirttik onu sizin için. Çok ya sizin de bilemedim.
Evet ya, sizin çok oluyor çünkü.
Evet.
Tam öyle yapın. İki kişilik yaparız.
Bir de şey portakal suyu alacağım.
Sucuklu yumurta mı menemen mi? Fark etmez bana.
Burak'ın tercihini biliyorum.
Benim tercihim sucuklu yumurta olur. Tam sucuklu yumurta.
Geldik kahvaltıya.
Sucuk yiyeceksin ki bütün gün böyle yaptığın o sucuk.
Saatimiz on iki kırk. Ay saçlarım ne kadar sarı gözüküyor. Değil mi? Ne kadar sarı gözüküyor saçlarım.
Evet.
Yeni buranın kahvaltısı güzel. O yüzden buraya gelmek istedim.
Evet arkadaşlar. Balıkesir'in tek A V M'si on Burda'ya geldik.
Kalite.
Getirebilecekleri tek mekan.
Beni sadece buraya getiriyorlar.
Bir de avlu var lütfen.
Burak şuradan ev alıyoruz.
Evet, avlu. Orada çok güzel bir yanından nehir geçiyor. Bayılıyorum o nehire.
Yakında evet.
Sana şuradan ev alıyor muyuz? Balıkesir taşınınca.
Gel seni alalım.
İki, iki tane almıştık galiba. Bir tane daha mı alalım?
Buna tavana mı alalım?
Vlogger mı olmaya karar verdin? <laughs> Çocuklarımı kahveye getirdim. <laughs> Starbucks'a. Şimdi avluya geldik. Balıkesir'de gideceğimiz sayılı mekanlardan.
Ona bu düşürüyorum ya. Sen ne içeceksin?
A V M'den Burak bir gömlek aldı. Üzerini değiştirdi. Ben de aşırı sıcak geldi. Şu şeyi çıkaracağım, kazağımı, tişörtle duracağım birazdan. Gerçekten o kadar sıcak. Ne içsek diye bakıyoruz. Hava çok güzel olduğu için soğuk mu içelim?
Evet, karamel frappuccino dedi.
Sen?
Bakın.
Karamel frappuccino benim fikrimdi.
Ben ne frappuccino içsem ama buzludur.
Evet, soğuk.
İçemem. Ben oturmaya geldim. Allah'tan bugün bayağı bir kalabalık ama yerler var Starbucks'ta. Ay çok güneş var. Şöyle durayım. Buradan da karanlık oluyor. Tofinat'ı artık evde yapabiliyoruz diye gingerbread <laughs> içmeye karar verdim. Normalde flat white içecektim. Burak da değişik bir şeyler isteyince artık ona da karar verdim. Onu bir kere denemiştim ve çok sevmemiştim diye hatırlıyorum ama şimdi tekrar bakacağım. Aslında zencefilli şeyleri severim. Bakalım artık. Bir şans daha veriyorum şu zencefilli kahveye. Yine sevmedim. <laughs> Tam bir iç kıyılması yaşıyorum.
Kıyım kıyım. Hani böyle tam çok başarısız çekersin ama başlangıcını bilirsin ya.
<laughs>
Ben de tam şu, şu.
Öyle bir şey yok. Kendime Berliner ısmarladım.
Bowling çıkışı da Yusuf'tan Adana falan alıyorduk.
Onlar karamel macchiato içtiler. O yüzden çok tatlı geldiği için. Ya da tavuk falan normalde alabiliriz. Aylar sonra bowling'e geldik. Haydi bakalım. Ay evet, genişmiş bunlar. Yaşar. Yaşar atıyor ve mükemmel bir atlayış. Ay devirdi aşkım. Oo! Hop aşkım bu ne? Hii! Senin de iyi oldu. Devirdin. Ah be.
Hadi bakalım.
Ağır mı geldi acaba bana?
Olabilir.
Bunlar
Yok çekiyor.
Dayak yedim resmen arkadaşlar, bakar mısınız?
Yetişiyorum ya yetişiyorum.
Ya da hadi bakalım. Hadi bakayım. <laughs> Bu var ya öyle fena oynuyor ki bizi boşuna bowling'e getirtmemiş. Hadi kocam. Geçtin onu.
Haydi bakayım. Oldu.
Oo, oldu valla. Aa! <laughs> Bana yaşasın, bana geçti.
Geçtim geçtim.
Çek beni çabuk. Hepsini devireceğim şimdi. Gaza gel.
Hadi.
Video çekince atamadım. <laughs>
Tamam, çekmiyorum çekmiyorum. Bir. <laughs> Hadi yapabilirsin. Oluyor. Oluyor. Helal.
Yani onlar çok iyi attıkları için ben yine de fena değilim bence. Ve yemek vakti. Şimdi çok ses olacak. <laughs> Salata yiyecektim. Konu hamburgere geldi. Böyle bir şey olabilir mi? Burger'ın salataları çok güzel oluyor. Eğer olsaydı ondan yiyecektim. Şurada bir tane şey var. Makaroni diye. Orada salatalar oluyor ama o da sadece tavuklu ve etli vardı. Benim de canım ton balıklı istiyordu. O yüzden olmayınca cheeseburger'e çevirdim. Neyse, o da zaten aşırı büyük değil. Karnım çok acıkmadı. Bir şey Berliner yediğim için. Buraklar da Arby's'ten bir şeyler alıyorlar. Ben Arby's'i pek sevmiyorum. Yani aslında o eti güzel ama ben daha çok köfte sevdiğim için. Şimdi yemeğimizi yiyip büyük ihtimalle eve geçeceğiz. Çünkü Maya'yı çok özledim. Evde ne yapıyor çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Herkese selam. Evimize geldik. Şimdi marketten bir şeyler aldım gelirken. Yarın nöbetim var biliyorsunuz. Hem evde su kalmamıştı, söylemeyi unutmuşuz. Hem de e, hastaneye götürmek için bir şeyler aldım. Şimdi şöyle çikolata bombaları gelmiş. Bunu çok merak ediyordum ve çok denemek istiyordum bu tarz bir şeyi. Hem Instagram için de güzel içerik çıkar diye düşündüm. Kahvede deneyeceğiz bakalım. Bir moka yaparız. Tofinatlar e, Migros'ta otuz üç liraydı. O kadar uyguna geliyor ki Migros'ta varmış. Şöyle dolabımda bulunmak, durmak için Nescafe alıyorum. İkisi bir arada genelde şekersiz içtiğim için. Bazen sade de oluyor. Bunu daha çok aslında birileri için bulunduruyorum. İşte hani bazen birileri kahve var mı diye soruyor. Dolabımda hep olsun diye. Sonra bir tane süt, böyle yanında granola, mısır gevreği falan götürürüm diye. Vasa'nın şu sandviçleri o kadar lezzetli oluyor ki bildiğiniz labne arası Vasa gibi bir şey aslında ama tadı kesinlikle çok güzel. Yani içindeki peyniri çok güzel.
Nesfit'in de şu çilekli barını aldım. Yani orada canım bir şeyler sürekli atıştırmak istiyor. En azından sağlıklı atıştırmalık olsun istedim. Bir de yine yanımda bulundurmak için bunu çok seviyorum, Çiziviç'i. Çok aç olduğumda bayağı doyurucu oluyor. Aldıklarım bu kadardı. Şipşak makineyi de yerleştirdik. Ay iki kişi olunca gerçekten beş dakikamızı bile almıyor. Çok rahat oldu. Canım kocam. Bunları göstermedim. Annem İstanbul'dan gelirken bana hediye almış. Ablamlarınkini gösterdim galiba. İnci ve ablam. Ee, şey almışlar Noel Baba'yı, bir de ışıklı olan göstermiştim bunları.
Ha.
Çok tatlı. Annem de şöyle Waikiki'den. Bakar mısınız kadehlerin güzelliğine? <gasps> Tam yıl dönümlük değil mi aşkım? Sana bu yıl dönümünde güzel bir yemek hazırlayayım bari. <laughs> Ya şey yıl dönümü diyorum, sevgililer gününde.
Evde miyiz yani?
Olabilir. Evde de güzel oluyor. Şöyle gerçekten çok beğendim. Bunları da yıkayayım hazır. O şekilde kaldırayım.
Bugün bulmaz.
Evet, tüm hazırlıklar tamam. Yarın nöbet için hazırız. Şimdi saatim on biri çeyrek geçiyor ve artık ilk vakti benim için. Şimdi vlogumu artık burada kapatıyorum ve hemen editleyeceğim. Çünkü saat on ikiye kadar anca editler ve yetiştiririm diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Beklediğiniz içerikleri, görmek istediklerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada çok daha fazla aktifim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.